Merhaba kızlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle satışını çok rahat yaptığım, çok fazla beğenilen, rahat satabildiğim bir model göstermek istiyorum. Yani bütün tokaları koyduğumuzda en çok satış yaptığım bu tokalar. Ben bunun bir büyüğünü yapmıştım motif olarak. Hatta böyle hırkalarda falan da kullanılan bir model var. Bu onun bir küçük versiyonu. Malzemelerimi ben bu şekilde internetten toplu alıyorum. Bu iş için kullandığım altı santimlik çıt çıt toka. Şu şekilde hani istediğiniz renklerde örüp hazır ediyoruz. İp olarak da ben Alize Cotton Gold ip kullanıyorum. Hem metre olarak fazla hem de tüylü bir ip değil. Bu yüzden bunu tercih ediyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Tığım çıt çıtın çevresini örerken bir yetmiş beş tığ. Bunun için kötü bir tığ seçerseniz, hani böyle şurası yıldızlı değil de mesela şöyle parlak olmasın. Çünkü aşındırıyor ve zarar veriyor. Böyle bunun için bir tığ kullanabilirsiniz. Yoksa çok fazla heba oluyor. Makas kullanıyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Şöyle öncelikle başlama zinciri yapıyoruz. İpimizi bir sabitledik. Şurada şu kısımdan başlıyoruz hemen. Çıt çıtın açılan tarafı değil, diğer tarafından. Şu kısımdan aldık hemen. Ve sık iğne. Sadece ipimizi çektik. dört tane zincir çekiyoruz. Karşı tarafa geçeceğiz. Şöyle dört zincir çekip diğer tarafa geçtim. Bütün çevresini bu şekilde sarıyorum. Elimde şu metal kısmı oldukça sabit tutun. Kaymasına izin vermeden yapıyorum bu işlemi. Bu şekilde tamamen bütün çevresini döneceğiz. Şuraya kadar geleceğiz. Başladık buradan. Sabitledik. İki kere sık iğne yaptık. dört zincir çekip karşıya geçtik. Şöyle tamamen döndük etrafını. Şimdi burada size göstermek istediğim bir şey var. İki tane sık iğne yaptım. Daha sonra bakın buradaki daireye geliyorum. Tığımı çekiyorum. Geldim. Bakın burada bu şekilde işlem yapıyorum. İpimi çekiyorum. Burada sabitlemiş oldum. Yani buraya ayrıyetten silikon sürmeme gerek kalmadı. Ben diğerlerini de bu şekilde yaptım. Bakın. Hiçbir şekilde çıkma yapmıyor. Tamamen sabitlemiş oluyoruz.
Bir sık iğne daha yapıyorum. Şimdi üzerine motif de yapabilirsiniz. Böyle de bırakabilirsiniz. Şöyle motif yaptım ben. Onu da hemen göstereyim. İki zincir çektim. Bir sık iğneye atlayıp diğerine geliyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi tığımı değiştirebilirim. Alt kısım bitti. iki numara tığımı aldım elime. iki zincir çektim. Bir sık iğne atladım. Diğerine geliyorum. Hemen bir kaydırma. Yakından göstereyim. iki zincir, bir sık iğne atladım, kaydırma yaptım. iki zincir çektim. Bir sık iğne atladım aşağıda, kaydırma yaptım. Bakın bu şekilde oluşmaya başladı. Şu uç kısma geldiğinizde bir sık iğne boşluk bırakmayıp hepsine de batabilirsiniz. Ayrı durmaması için, daha güzel görünmesi için. Ben genelde öyle yapıyorum. iki zincir, bir sık iğne atla, aşağıda diğerine geçip bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Bu sıramızı da böylece tamamlamış oluyoruz motif yapmak isterseniz. Ben e, tamamını dolanıp şu uca kadar geliyorum. Yani her yerine motifle de sarıyorum bir sıra. Tüm çevresini motif yaptım. Fırfır model yaptım burada. Son artık geliyorum. Buraları da yapacağım. Kızlar desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olur. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi burada bitirdik. Yine kaydırma yapıyoruz şu şekilde. Bir zincir çekiyoruz açılma olmaması için. Kestik. Şöyle yukarı getiriyorum ki birkaç kere daha ben gidip geliyorum genelde. İp yukarıda kalsın ve buraya model gelecek ve o ip orada kalıyor. Silikonla yapışmış oluyor. Şu ip için de aynı şeyi yapıyoruz. Burada yürütebilirsiniz. Yine yukarıda bu şekilde çekebilirsiniz. Metal tokamızı sarma işlemimiz bitti. Ben genelde beyazla çalıştım. Hemen papatyamıza geldik. Sihirli halka da yapabilirsiniz. Ben beş zincir yapıyorum. Mesela sihirli halkayla da başlayabilirsiniz. beş zincir yapıp böyle ne sıkı ne çok esnek olacak şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen ilk başladığıma, pardon beş zincir. İlk başladığıma Batıp ipimi çekiyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yukarı çıktım. İkili trabzan, yani ipimi başına alıp iki kere de çektim. Bir zincir çektim. İpimi bir, iki. Bir zincir çekiyorum. İpimi de iki kere de çekiyorum. bir, iki, buna ikili trabzan deniyor. Bunlar toplamda beş zincirin içine, hani bu dairenin içine altı tane olacak şekilde. altı tane ikili trabzanımız olacak. Bu yukarı çıktığımız iki zinciri saymıyoruz kızlar. İpimizi de arkada yürütebiliriz şu fazlalığımızı. iki, beş ve altı. Şimdi bir zincir daha çektik. Başladığımız noktanın başına gelip burada kaydırma yöntemi yaptık. Şimdi ipimizi şöyle kaldırdık. Bu şekilde. Aradaki boşluğa geldik. bir. Yukarı kaldırıyoruz ve hiçbir işlem yapmıyoruz. iki. Tığımızın başını yukarı çekiyoruz. Buna pıtırcık da deniyor. üç, dört, beş ve altı. Bu hani bir zincir, bir ikili trabzan yaptığımız ara boşluklar, o bir zincirlik boşluklara altı kere tığımın başını kaldırarak bu şekilde çekme işlemi yaptım. Hepsini birlikte çekiyorum. Topladım, bir birleştirdim bir sık iğne ile. Şimdi dört tane zincir çektim. Arkasına dönüyorum modelin. Şu bir ikili trabzanı şu şekilde alttan aldım ve kaydırma yöntemi yaptım. Şimdi hemen bir daha yapıyoruz kızlar. Tığımı çektim şöyle. Bir zincir çekelim burada. Tığımı çektim. Burada bir boşluğumuz var hemen yanımızda. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini birlikte toparladım. Şimdi dört zincir çekiyorum. iki, üç ve dört. Arkayı döndüm. Önümdeki hemen ikili trabzanı gördüm. Bu şekilde altından aldım ve kaydırma yaptım. Çektim. Bir zincir çekiyorum. Geri ön yüze geldim. Ne yapıyorum burada? Tığımı hemen çektiriyorum. Şu şekilde çekme işlemi yaptım. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Çok kolay bir motif kızlar. Hemen öğrendiğiniz zaman bir sürü dökebiliyorsunuz. Bir günde birçok model yapabiliyorsunuz. İnşallah. dört. Bol güzel kazançlarınız olsun. Hediyeler örebilirsiniz. Kızınıza yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor. Bir zincir çektim. Arkadan tığımı aldım. Yine genişlettim bu şekilde. Başını yüksek tuttum. bir. Hemen geldim önümdeki bu boşluklara bakın. Görünüyor zaten hemen. Yaptığım boşluklar görünüyor. Hemen ilkine geldim. iki, üç, dört, beş ve altı. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Arkamı döndüm. Arkada ilk önümdeki ikili trabzanı hemen alıyorum. Kaydırma yöntemi yaptım. Başını çekmedim. Bir zincir çektim. Döndüm. Tığımı kaldırdım. Şu şekilde. Hemen önümdekine geldim. Yani bu altı tane oluşturmuş olduğum aşağıdaki boşlukların içerisine altılı ikili trabzan değil de altılı böyle model yapmış oluyorum. Pıtırcık da diyoruz. Çekiyorum yani ipimi altı kere. Şöyle bir, iki, üç, dört. Döndüm arkamı. Kaydırma yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunun ebat olarak da çok kibar duruyor. Tokanın üzerinde. Ne büyük ne küçük. Gösterişli duruyor. Şöyle kızlar altı adet yaptım. İpimi bir zincir çektim. Papatyamız bitti. Şimdi orta kısmını nasıl yapıyoruz? Beyaz kısmını bitirdik. üç zincir çekiyoruz. Şöyle biraz ipimizi şu kadar bırakmamız yeterli olacak. üç zincir. bir, iki ve üç. Şöyle kaldırdım yine ipimi. Bu üç zincirin ortadaki zincirine bir, iki, üç, şuradan takıldı bir saniye. üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu fazla yapıyoruz ki orta kısım güzel dursun, aşağıyı da göstermesin. sekiz, dokuz da yapabilirsiniz. Şöyle sabitledim, zincirimi çektim. Burada kestim ipimi. Şimdi bu işlem çok kolay. Hemen ortaya geldim. Buradaki boşluklardan çektim. Şuradan hemen şöyle gerin kızlar, iyice arkaya çekin. Bakın böyle bir görüntü oldu. Bu ipleri burada bağlayıp kısa kestiğiniz zaman görünmez. Silikon tabancasıyla yapıştırıyorum ben. Farklı materyallerle de yapıştıranlar var. Silikon tabancasını burada açıyorum, ısınsın. Burada ipimi arkada bağladım. İpimizi burada kesiyoruz. Toparlayalım şöyle. Evet, motifimiz hazır. Kızlar, tabanımızı hazırladık. Papatyamızı da bitirdik. Şimdi bu ikisini birbirine yapıştırıyoruz. Silikonumuz ısındı. İp ipi çok güzel tutuyor. Hiçbir şekilde çıkma, portma olmuyor. Sizi sıkmadan, bunaltmadan hızlıca anlatmaya çalıştım. Umarım anlatıcı olmuştur, faydalı olmuştur. Başka projelerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kızlar.